81'de Selanik'te Şeyh bir kadın dünyaya getirdi. O kadının adı Zübeyde'ydi.
Benim adım Zübeyde, Mustafa'nın annesiyim.
Bağır biraz.
Büyük taarruz öncesi oğluma bir mektup yazdım. Sen cepheye gidersin. Benim yüreğim bunu bilir. Senin için dua ediyorum. Bunu bil. Hadi Mustafa, zaferi ele almadan geri dönme. Ben seni hep beklerim. Beklemeyi bilirim.
Benim adım Mustafa. Babam Ali Rıza Efendi'dir. Ben 9 yaşında vefat etti.
Benim adım Ali Rıza Efendi. Mustafa'nın babasıyım. O 9 yaşındayken vefat etti ama onun sayesinde hep yaşıyorum.
Benim adım Mustafa. Makbule adlı bir kız kardeşim var.
Benim adım Makbule. Mustafa'nın kız kardeşiyim. Bilin ki Mustafa milletini çok sevmiştir. Milleti de onu.
Benim adım Mustafa. Kemal ismini öğretmenim Yüzbaşı Efendi vermişti bana.
Ben Yüzbaşı Mustafa Efendi. Mustafa eksiksiz anlamına gelen Kemal ismini verdim. Çünkü o eksiksizdir.
Benim adım Mustafa, Binbaşı Mustafa. 1914'te Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katıldım ve Türk'ün Kurtuluş Destanı başladı.
Benim adım Mustafa. Yüzbaşı Gazi Mustafa Kemal, memleketin her bir yanında Başkomutan Mustafa Kemal.
Çanakkale, Samsun, Malatya, Erzurum, Sivas, Antep, Afyon, Adana, Ankara, İzmit kurtuldu.
Benim adım Mustafa, Cumhurbaşkanı Mustafa, Baş Öğretmen Mustafa.
Benim adım Mustafa, Yiğit Korkusuz Mustafa.
Benim adım Mustafa, matematikçi Mustafa.
Benim adım Mustafa, kadınlara seçme ve seçilme hakkı getiren Mustafa. Benim adım Mustafa, inkılapçı
Başın mı dertte beni hatırla, duy beni en sıkıldığında. Baştan sona her şeyi kaybettiğinde sakın ağlama Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez, ilelebet Mustafa Kemaller tükenmez.
Benim adım Mustafa. 10 Kasım 1938'de hayata gözlerimi kapadığımı düşünüyorsanız aldanıyorsunuz. Ben ölümsüzüm.
Siz beni anlamadınız ve anlamayacaksınız da çağlarca. Hep tutturmuş yıl 1919 Mayıs'ın 19'u diyorsunuz ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övünüyorsunuz.
Mustafa Kemal anlamak değil, Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Bırakın o altın yaprağı artık. Bırakın rahat etsin anılarda şehitler. Siz bana neler yaptınız? Onlardan haber verin. Hakkından gelebildiniz mi yokluğun, sefaletin?
Mustafa Kemal anlamak yerinde saymak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Bana muştular getirin bir daha. Uygar uluslara eşit yeni buluşlardan. Kuru söz değil, iş istiyorum sizden. Anladınız mı? Uzaya Türk adını Atatürk kapsülüyle yazdırdınız mı?
Mustafa Kemal anlamak avunmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Hala o acıklı adlar dudaklarınızda. Hala oturmuş 10 Kasımlarda bana ağlıyorsunuz.
Uyanın artık diyorum. Uyanın, uyanın. Uluslar fethine çıkıyor uzak dünyaların.
Mustafa Kemal anlamak göz boyamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Beni seviyorsanız ve anlıyorsanız laboratuvarlarda sabahlayın. Kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı, kitaplar. Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar.
Mustafa Kemal anlamak ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Demokrasiyi getirmiştim size, özgürlüğü. Görüyorum ki hala aynı yerdesiniz. Hiç ilerlememiş, birbirinize düşmüşsünüz. Halka eğilmek dururken hani köylerde ışık, hani bolluk, hani kaygısız gülen.
Mustafa Kemal anlamak işitmek değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.
Arayı kapatmanızı istiyorum uygar uluslarla. Bilime, sanata varılmaz rezil dal kavukluklarla. Bu vatan, bu canım vatan sizden çalışmak ister.
Faydalı övmeye, faydalı olmaya yeter, yeter. Mustafa Kemal anlamak aldatmak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil.